Haşmet abi ben otele gittiklerini bilmiyordum diyorum. Ömür bana o küpeyi verirken bu küpeyi sende görmüştüm, senin de herhalde deyince o zaman konuyu anlar gibi oldum. Ama emin olmadığım için de bir şey diyemedim.
Diyeceksin Bahar. Diyeceksin. Madem o Ömür Hanım'a diyemedin, çekeceksin abime ya da bana diyeceksin. Bugün o evde kan döküldü. Silahlar da patlayabilirdi. Çok şükür patlamadı.
Bugün patlamadı. Daha ben bunun hesabını soracağım. O İlyas'a evlenmeden önce dedim ki boşanabilirsin ama aldatamazsın. Çocukları olmadı. Aldım karşıma tekrar konuştum. Ayrılmak istiyorsan ayrılabilirsin dedim. Ama benim bacımı küçük düşüremezsin. Eğer bunu yaparsan seni kafana sıkarım dedim. Ben dediğim lafların arkasında durduğum için Haşmet façalıyım ulan.
Ne yani? İlyas'ı mı öldüreceksin Haşmet?
Konu senin konun değil Emine. Bu İlyas'la benim aramda. Hızır bile bu konunun dışında. Dahil olmaya çalışanı, önüme çıkanı ezer geçerim.
Öldürecekmiş. Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin Haşmet? Daha neler?
Masanın liderini öldüreceğiz he. Öyle mi abi?
Bu konunun masayla ne alakası var ya? Ayrıca olsa da hiçbir önemi yok.
Tamam. Tamam abi. Sık de sıkalım. Vur de vuralım. Öl de ölelim. De bir karşı tarafı dinlemeyelim mi? Sormayalım mı yani böyle bir şey yaptın mı? Yaptıysan niye yaptın? O Pınar denen... Şimdi kötü bir şey konuşmak istemiyorum da... Arkadaşa iki çift laf etmeyelim mi? Sormayalım mı yani?
Behzat, adam kendi ağzınla otele götürdüm demedi mi? Ha? Detayı da muhtemelen kadınlar var diye demedi. İki dakika façalı ol. Bacının tarafında dur. Kız geldiğinden beri orada salya sümük ağlıyor. Çıkar olan yüzüğü sende.
Yarın Hakan'a veriyorsun, götürüp geri teslim ediyor.
Baba.
Ben bir kere evlat katili oldum. Bence kimse şansını zorlamasın. Kesin sesinizi. Bana bak Ömür. Buraya seni teselli etmeye gelmedim. Bir daha gözyaşı dökersen seni o İlyas'la birlikte gömerim. Evlendin. Kocan öldü. Dul kaldın. Abinin evine geri döndün. Konu kapanmıştır. Anladın mı? Anladın mı dedim sana.
Anladım abi.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.